Daha çok bekleyecek miyim?
Sizin istediğinizden kalmamıştı. Büfeye gönderdim arkadaş.
Üzümleri toplayıp daha yeni gittiler fabrikaya herhalde. Onlar ezilecek, fermente olacak.
Bizim içtiğimizden deneseniz özel ev yapımı.
O sonuydu efendim.
Benimkini paylaşabilirim. Hatta isterseniz odamda devamı da var.
Bir kadın burada tek başına oturamaz, değil mi? Çünkü senin gibi hödükler hemen etrafına toplanır, değil mi? Ha?
Ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın?
Ya sen kimsin de benimle böyle konuşuyorsun be? Ha? Nasıl benimle böyle konuşursun sen?
Üstüm başımı ne hale getirdin? Manyak mısın sen?
Lan bana baksana sen. O lafları yediririm ben sana.
Sen kimsin be?
Serhat Bey lütfen.
Serhat özür dilerim.
Yürü hadi.
Özür dilerim.
Tamam sorun yok.
Ah, Serhat. Ah, Serhat çok özür dilerim. Her şeyi berbat ediyorum. Zümrüt'ü de çok üzdüm değil mi?
Deniz tamam düşünme bunları.
O çok kızmıştır bana. Kızmıştır değil mi?
Tamam bunları düşünme diyorum Deniz. Hadi dinlen uyu sen.
Serhat. Zümrüt'le çocuğunuz olursa kızımızı unutma olur mu?
Olur mu öyle şey Deniz? O benim bir tanem de göz bebeğim de.
Söz ver bana. Onu sevmeye devam edeceğine söz ver.
Söz. Ömrüm boyunca unutmayacağım ben ışığı. İyi geceler.
Kolay gelsin. Deniz Akbaş.
Serhat Bey.
Şenay, Şenay, Deniz nasıl?
İyi mi? Biraz geç kalınmış. Ya acilde midesi yıkandı ama bir miktar ilaç kanına karıştığı için galiba fazlasıyla da alkol almış.
Alkol mü? Yok, olamaz. O onca zaman ağzına bir şey koymadı.
İçmiş mi?
İçmiş demek ki babaanne.
Peki şimdi nasıl, iyi mi?
Önümüzde kritik bir 2 saat var. Yoğun bakıma alındı.
Allah'ım sen esirge.
Merhaba, iyi günler. Sizler ailesi misiniz?
Evet, sayılır.
İfade için mi?
Yok, ifade gerek yok. Şahıs yazdığı mektupta her şeyi anlatmış zaten. Zümrüt Demirkan kim?
Benim.
Bunu size bırakmış. Oteldeki masanın üstünde bulduk. İyi günler.
Hayatına son vermek isteyen herkes bir suçlu bulur kendince. Kimi eşini, kimi kaderi, kimi de aşkı suçlar. Bazıları da benim gibi sadece kendini. Kalemi elime aldığımdaysa anladım ki amacım sana içimi dökmek. Aklımdan geçenleri yalansız dolansız haykırmak. İnkar etmiyorum. Sizi kıskandım. İnkar etmiyorum, yerinde olmayı çok istedim. Ama sana acı çektirerek değil. Taşıyıcı anne meselesinden hiç haberim yoktu. O kadar da kötü bir insan değilim Zümrüt.
Serhat'la mutlu olmayı beceremedim ve onu yıllar önce kaybettim. Sen lütfen sıkı sıkı sarıl ona. Bir kızınız olursa adını Işık koyun. Sizin ışığınızın yaşaması en büyük dileğim. Ben ışığımı toprağa verdiğim bu şehirde son nefesimi vermek istedim. Aklıma gelmeyen hatalarım, kusurlarım olduysa affet. Deniz.
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden.
Var senin bir suçun yok Zümrüt. Ya kendisi de söylemiş zaten.
Ben sebep oldum. Kötü davrandım. Aramıza girer sandım. Seni benden alır sandım.
Zümrüt hayır, senin bir suçun yok. Daha önce de yapmıştı zaten bunu. Tam tersine benim suçum. Gidip bir psikiyatriste gösterebilirdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.